Yeni bir Zula videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Tam isabet.
Arkadaşlar bugün oyuna yeni bir harita geldi. Zula Arena diye bir haritamız. Küçük bir harita ama hani güzel, ben oynadım birkaç el.
Art arda 3.
Güzel bir harita.
Kasap.
Bir içini dışını falan böyle bir gezelim.
Tam kafadan.
Nasıl bir şey söyleyeyim böyle, hani oyunun amacı, bu haritaya getirme amacı hani diyorlar şey,
Seri bozucu. 5'te 5. Baş rakip yerde.
yeni başlayanlar için yani alıştırma gibisinden.
Tam kafadan.
Küçük bir harita, böyle çekişmeli geçebilecek bir harita.
5'te 5. Seri katil. Katliam.
Ama diğer haritalar gibi değil yani, hangar gibi falan değil.
5'te 5.
Hani geniş bir haritada, açık bir harita.
5'te 5.
Selam olsun. Aleyküm selam. Eğer bize diyorsa <laughs> eğer.
Merhametsiz.
Aleyküm selam reis. Öldük evet.
With free version for non-commercial use.
Böyle canlanıyor, şey de değişik geliyor. Eskisi gibi değil. Böyle bomba atsan %99 bomba ölenler <laughs> olur ama bizimkine ölen olmadı.
Kelle avcısı.
Bizim bombamızın etkisi sıfır.
Tam isabet.
Evet, bizi alan reis buydu herhalde. Böyle küçük bir harita bu. Botlar falan da nasıl söyleyeyim. Eskisi gibi değiller hani, iyi oynuyorlar.
Hak yerini buldu. Baş rakip yerde.
Buradan bir bomba atsam acaba. Hani harita güzel yani, ben beğendim haritayı. Ama hani bunun dışında farklı haritalar da gelebilir.
2 kişi. Art arda 3.
Özellikle sabotaj moduna.
Kasap.
Çünkü takım bölüm maçı fazla şey değil yani.
Lider devrildi.
Sabotaj moduna göre. Buradan bir bomba hadi onu iyi bari.
Güm.
Yiyor. %99 yiyor yani oradakiler.
Hak yerini buldu.
Son bir kişi.
İkisi yerde.
Tamamdır, güzel bir maç. Bir maç daha atalım böyle. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da girdik.
İkisi yerde.
Böyle çoğunlukla bulmuş maçları atıyor.
Üçlü darbe. Öncü katledildi.
Yani önceki gibi böyle sade botlar olmadığı içindir herhalde.
Kasap. Katliam serisi.
Çünkü gerçek oyunculara sık sık
Seri katil.
rastlıyorum. Bakalım, bir bombamızı atalım buradan. Lan!
İntikam alındı.
Ne ara aldı lan o beni?
Created with free version for non-commercial use.
Seri bozucu.
Hadi bakalım.
İkisi yerde. Lider katil.
Yer misin? Şşş.
Giremiyorum değil mi oradan, yok. Lan hayır.
Üçlü darbe. Yenilmez.
Aldım seni.
Lider katili.
Ya adamlar öndeler ya. Lan kilimi çaldılar ya.
5'te 5.
Hayır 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 hayır. Lan hayır. Adam arkama geçmiş lan.
Seri bozucu.
Aldık seni de son bir kişi de.
Art arda 2.
Hayır hayır.
Lider devrildi.
Ben öldüm ya.
Art arda 3.
Hadi bakalım. Bu maçı sefer alacağım ya. Bizimkiler de iyi kill çalıyor ha.
Art arda 2.
Allah helal olsun. Helal olsun dayıoğlu.
Tam kafadan. Art arda 3.
Geliyorum kral sana bak. Yedim bombayı. Lan yedi ölmedi lan. Adamlar buradan iyi arkalıyoruz ha.
Seri bozucu.
Görmeseler valla sürekli gelip arkalarız.
2 kişi.
Ama işte farklı yerlerde doğdukları için. Oğlum bir ölmediniz lan.
Created with free version for non-commercial use.
Tam kafadan.
Biraz ping var ya bende.
Seri bozucu. 2 kişi. Baş rakip yerde.
FPS'im de düşüyor.
Art arda 3.
Kaç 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 kaç.
Yenilmez. Deli fişek.
Hayır. <laughs> Ölüyorum lan.
Lider devrildi. Seri katil.
Mermim bitti lan, dur. Bak nereden ateş ettiklerini göremiyorum ya. Böyle karşılıklı iyi sıkıyoruz da.
2 kişi.
İyi aldık bu maçı da. Evet son maçımıza da girdik. Böyle bir bombayla alabilir miyiz?
İlk hamle.
Tamam birini aldık.
Güm. 2 kişi. Lider devrildi.
Dur lan dur dur sen alacağım.
3 kişi. Kelle avcısı.
Diğerini kim aldı lan?
Yenilmez. Deli fişek. 5'te 5.
Gel bakayım babana.
Lider devrildi.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Katliam serisi.
<laughs> Alamıyorum ya adamlar ilk başta.
Baş rakip yerde. 5'te 5.
8 kill almışız. Böyle biraz uzaktan oynayalım bakalım. Hadi buradan gireyim ben.
5'te 5.
Yerimiz güzel aslında.
Seri bozucu.
Created with free version for non-commercial use.
Burada iyi pusulur.
Tarihe karıştı. Lider katil.
Hadi bakayım.
Seri katil. Tarihe karıştı. Merhametsiz. Baş rakip yerde.
Lan dur lan dur. Neyse. İşte dediğim gibi harita çok şey değil ya hani. Fena değil yani. Güzel ama yine de harita olarak böyle sabotaj moduna ait haritalar gelse daha iyi olur.
Seri bozucu.
Harbiden onlar çok isteniyor. Bakalım belki ileride gelebilir.
Kelle avcısı. Art arda 2. Seri bozucu. İkisi yerde.
Lan lan lan, gel bakayım buraya.
Art arda 3.
Rakipte gerçek oyuncu yok değil mi? Yani akşamları buluyor. Akşamları çoğunlukla iyi buluyor.
Kelle avcısı. Kasap.
Dur lan.
Katliam serisi. Öncü katledildi.
Son bir kişi, onu da bana salın. Hadi sal bana.
Seri bozucu.
Heh. Tamamdır.
İkisi yerde.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Yeni haritamız böyleydi. Yani güzel harita, fena bir şey değil. Bakalım. Umarım daha iyi şeyler de gelir ileride.
Maçı kazandın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.